Aslında Müslümanla kafir ayıran en büyük özellik, biri ölümden korkar, biri korkmaz. Kafir ölümden korkar. Niye? E çünkü öldüğü zaman her şey bitiyor. Onun için ölmek istemez. Ama mümin ya ölümle her şey başlıyor. Ebedi zevk ve saadet yurdu cennet. Öldükten sonra ölümü bir kapı olarak düşünürsen, o kapıyı açmadan, o kapıdan geçmeden o cennete gidemiyorsan o kapı sana korku verir mi? Heyecan duyar insan, heyecanlanır. Böyle bir ruh haline bürünür. Ama işte buna inanabilmek. He? Bak muhabir ne diyor? Muhabir diyor ki Gazze'deki Filistinlilerin hali ve ahvaliyle Batı Şeria'dakiler aynı değil diyor. Yani Gazze'dekilerin ruh hali bu. Ölümü bekliyor. Acaba ne zaman şehit olacağım? Ben de şehit olmak istiyorum. Ha to- topun önüne atlamıyor. Merminin efendim önüne atlıyor değil ama korkmuyor ölümden yani. Ha Batı Şeria'daki durum biraz farklı. O atmosferde yetişmemişler. He? E şimdi Batı Şeria'dan batıya doğru geldiğin zaman, yukarı doğru geldiğin zaman, bize geldiğimiz zaman biz ölümden korkuyor muyuz? Çok korkuyoruz. Ölüm deyince o mevzulara girmeyelim. Ya niye biliyor musun? Gündem değişince, gündemler farklı olunca, he? Mevzular toptan bahsediyorsun, poptan bahsediyorsun. Senin takımın, benim bilmem neyim, emlak, döviz, altın, keyif, zevk, marka falan efendim, aa şu şeye ürüne indirim gelmiş. E sen şimdi artık gündem tamamen dünya olunca e dünyaya hırs artıyor. Ölüm deyince de ha yüzler düşüyor. Şimdi tabii dünyaya karşı hırslı olmak, aslında herkeste bir dünya sevgisi vardır ama yani burada menfaatleri çakışınca yapmayacağı melanet kalmayan, yapmayacağı haram, girmeyeceği haram bölge olmayan kimselerden bahsediliyor. Ama meşru çerçevede helale harama riayet ederek, çalmadan, çırpmadan, milletin hakkına girmeden, kul haklarını, kul haklarına mütecaviz olmadan elbette kazanmayı e, ne yapmıştır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta ne buyurmuştur? Kazancın onda dokuzu ticaret ve cesarettedir buyurmuştu. Dolayısıyla yani bunu da meşru olarak kutsi tutmuş, desteklemiş, teşvik etmiştir. Sen helalinden kazan, infakını yap, zekatını ver. E o zaman problem zaten kalmıyor. Ama burada yani dünyayı sevmek bakımından hırs olarak ifade etmek, yani haram helal demeden her türlü e, şekilde kazanç elde edebilmek için her şeyi yapabilmek demektir aslında. Yani rüşvettir, faizdir, çalmaktır, çırpmaktır, kul hakkıdır. İşte böyle yapanlar, e, bakıyorsun yani e, haberleri dinlediğin zaman e, yapılan bütün melanetler, suçlar, hatta Kur'an-ı Kerim'de eski kavimlerin helakine sebep olacak bütün suçları belki de bir haber bülteninde dinleyebiliyorsun. Bunu yapanlara da sorsan hepsi Müslüman. He?
Çalanlar, çırpanlar, parayla oynayanlar, kara para aklamaya çalışanlar, nereden geldiği belli olmayan paralarla şu millete hava atanlar, göstere göstere, gözüne soka soka. Ha bir de bir de bakıyorsun umrelerde resimleri var. Yok dualar ediyorlar. Sorsan Müslüman, iyi de Allah-u Teala bak Yahudilerin huylarından bahsederken yani bak onlar ne kadar kötü haberiniz olsun değil. Böyle olmayın. Böyle olmayın diyor. Yoksa be İsrailoğullarında da dervişler vardı, e, veliler vardı, peygamberlerine muti olan kimseler elbette vardı. Mağaralarda yüzlerce sene ibadet edip sadece bir üzüm salkımıyla ömür tüketenler, e böyle insanlar da vardı. Ama işte bu kötü huyları Mevla Teala bizlere anlatıyor ki sakın siz de böyle olmayın. İnsanda öyle bir huy vardır. Dünya hırsı bitmez. Beklentin çok dünyadan çünkü. Çok beklenti olunca ulaşılamayacak hedefler, hedefler koyunca e, bitmiyor ki, bitmez. Dünya hırsı bitmez. Dünya meselesinde yukarı bakar, ahirette aşağı bakar. Halbuki tam tersini yapmak lazım. En zengine bakıyorsun. Ulan diyorsun herife bak biz sürünüyoruz falan diyorsun. He? Ama efendim dini yönden de en aşağıdakine bakıyorsun. Ya diyorsun niye efendime söyleyeyim e, namaz kılmıyorsun? E, cumadan cumaya geliyoruz yani. Bak el alem bayramdan bayrama gidiyor. Yani en aşağıdakini gösteriyor. Halbuki tam tersini yap. Dünya olarak en zor durumdakine bak ve haline şükret. Sen de o halde olabilirdin. Evin barkın olmayabilirdi. Bir gece kondudasın belki ama he, gece konduyu da kepçelerle yıkabilirlerdi. Veya Gazze'de olsaydın evin barkın yok, gidecek yerin yok, elektriğin yok, suyun yok. Ya o zaman halin sana şükür secdesi yaptırırdı. İbadet konusunda, maneviyat konusunda da yukarı bakarsan Şah-ı Nakşibendlere, İmam-ı Rabbani'lere, Hadi Bağdadilere, Efendi Hazretlerimiz gibi zatlara baktığın zaman da yani ne kadar bu yolda bir toz olduğumuzu anlarız. En azından ne olmadığımızı farkına varırız ve bir gayret ederiz yani. Onlar gibi olamasak da yollarında gidelim diye bir gayretimiz olurdu. İşte ölçüler şaşınca, he, nereye bakacağımızı bile bilmeyince maalesef böyle oluyor yani. Evet kıymetli kardeşlerim, şehadet. Bazı ölenlere bakıyorsun, tebessüm ediyor. Tebessüm ediyor. Ne görüyorsun? Mübarek ne görüyorsun da tebessüm ediyorsun? Halbuki her tarafın kan revan içerisinde, belki kol bir tarafta, bacak bir tarafta. Görmüyor musun? Evladının parçalarını topluyor. Kolunu, bacağını, bir takım yerlerini topluyor da poşete koyuyor. Ya Allahu Teala Celle Celaluhu onları o hale getirenlerin cesetlerini de poşetlere doldursun.
Evet kıymetli kardeşlerim, bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ne buyurdu? مَا يَجِدُ الشَّهِيدُ مِنْ مَسِّ الْكَتْلِ اِلَّا كَمَا يَجِدُ أَحَدُكُمْ مِنْ مَسِّ الْكَرْصَةِ. Yani sen onu görüyorsun parça parça olmuş, he? Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şehidin ölümünün kendisine değmesinden duyduğu acı ancak sizin birinizin çimdiğinin değmesi kadar. Hani bir çimdik atsan ne yaparsın? Belki de gıdıklanırsın bile. İşte şehit ancak o kadar ne yapıyor? Acı duyuyor. Yani acı duymuyor. O onun farkında bile değil. Belki öldüğünün farkında bile değil. He? Hala yaşıyorum zannediyor bile olabilir. Onun için bu şehadet acayip bir şey. Şehadet için dua ettiğimiz zaman amin bile demeye çekiniyor insanlar. Ya Rabbi şehadet nasip et diyorsun, amin diyemiyor. Niye? Ulan amin dersem hemen öleceğim zannediyor. Öyle değil mübarek. Zaten ömrün ne kadarsa yaşayacaksın. altmış sene mi, seksen sene mi, doksan sene mi neyse. Zaten yaşayacağın kadar yaşayacaksın. Ama o son anda, o son noktada ruhunu teslim ederken şehit olarak verdiğin zaman adeta böyle çukura değil de, çukura atıyorlar ya, sen uzaya fırlatılan mekik gibi çiu, öyle yükseliyorsun. Firdevslere, cennetlerin en üst makamlarına, şehadet makamına yükseliyorsun. İşte şehadeti böyle anladığımız zaman cihat da zor gelmez, şehadet de zor gelmez, düşman da gözünde büyütmezsin, ölümden de korkmazsın. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bu şuuru bizlere nasip eylesin. Şehadet aşkını, şevkini cümlemize lütfeylesin. Bizlere de şehit olmak nasip eylesin. Allahümme amin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen ketira velhamdülillahi rabbil alemin.